Kameramızı şarja taktık. Süngeri üst ve yan mikrofondan alıp alt ve yan mikrofona doğru konumladım. Bir tane muz yuvarladım. İç karışık artı yaban mersini götürdüm. Arka lastiğin biraz basıncı düştü gibi. Ya da düşük. Ben yeni fark ettim. Bir numara var ya. Yokuş öncesi çıkar ortaya. Bu arada yokuşa göre çok kalın üstüm tırmanış için. Tırmanırken önümü açmayı planlıyorum ya, bakalım. Hafif de terledim.
Hmm. Tırmanış öncesi polar boyunluğu çıkarmam lazım. Terleyeceğim çünkü. Polar boyunluğu da çıkarması kolay değil ki arkadaş ya. Gözlüğü çıkar, şapkayı çıkar, kaskı çıkar. Neyse çıkarız. Aslında şu an mevsim şartlarının üzerinde giyindim. Yokuş tırmanma planına göre. Şimdi düşünüyorum kara kara. Montu çıkarayım. Yağmurlu öylesine üstüme alayım. İnce bir katman olsun. Olsun da montu nereye koyacağım? Mindi gibi ön gidona bağlamaya çalışırım artık. Katay. I love you. Thank you for the sunshine. Geç çıktım, geç çıktığım için hakkı kırk kilometre artı bir tane tırmanış. I love you. Sunny. I love you.
Sunny, sunny. Ben bu performansla gidersem bir ay içerisinde en az on, en fazla on beş kere turuncu çıkabilirim. Bu da bana kafadan beş bin metre tırmanış katar. beş bin ile yedi bin beş yüz arası. Tırmanışı on beş yapabilirsem yedi bin beş yüz tırmanış aylık hedefini gerçekleştirebilirim ama kolay değil. Güzel şarkı. Bak bu şarkılar motivasyon işte. Bu şarkılarla çıkılır ya yokuş dediğin. Şurada giyimimizi değiştireceğiz yokuş önü. Yalnız Turunç yokuşu benim için başka bir anlam, daha doğrusu Turunç yokuşunun benim için anlamı derinleşmeye başladı. <laughs> Bayağı çerezlik, keyifle, ağız tadıyla mis gibi çıkılacak bir yokuş oldu. Yokuş öncesine geldik. Güzel, kimse yok. <laughs> Rahatça girebiliriz. <laughs> Şurada ileride giyineyim, soyunayım. Yokuş için hafiflemem lazım. Üst beden özellikle. Ter atacağız çünkü. Yolu kapatmak istercesine koymuşlar aracı. Oradan geçebilecek miyim ona bir bakayım. Geçerim aslında her türlü ya. En kötü bisiklet elime alırım. Şurada giyinimi ayarlayayım. Kafa lambamı falan açayım. Hopa.